Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, Roblox oynayacağız. Eh, biraz sesi kısayım. Arkadaşlar, Roblox'ta bayağı bir şey yapacağız galiba. Şimdi Roblox'ta bir oyun bulacağım ve onu oynayacağız. Arkadaşlar bakak bir Hello Neighbor oyunlarına girek arkadaşlar. Hello Neighbor'ı seven varsa abone olsun arkadaşlar. Abone olmak tamamen ücretsiz. Hello Neighbor Full Games. Şu, şu çok güzel de başka şeyleri var mı gerçekçileri? Bak şu tam benziyor ha, Hello Neighbor yüzü.